Cumhur İttifakı olarak gerekli önlemleri alıyor, çıkartılması gerekli yasal düzenlemeleri de çıkartıyoruz, hayata geçiriyoruz. Olumluya doğru gidişin göstergeleri belli, görünüyor. Belirlenen takvime göre inşallah <clears throat> olumlu, daha olumlu sonuçlara da inşallah erişeceğiz. Dolayısıyla enflasyonu belli düzeye getirmeden ücret skalasındaki artışlar beklenen sonucu vermediğini herkes bilmekte. Fiyat artışını önleyemiyorsanız ücret zamları çözüm olmuyor. Dolayısıyla öncelikli hedefimiz bu fiyat artışlarını önlemek, enflasyonu dizginleyip belli düzeye, tek haneli bir yere getirme sağlamaktır. Kararlı bir biçimde bunu sürdürüyoruz. Ve bu çerçevede devletin tasarrufu, bu ekonomik durumla alakalı gerekli düzenlemeler, idari işlemler gerçekleştirildi. Hayvanların korunmasına ilişkin başıboş gezen hayvanlarla ilgili yaptığımız düzenleme konusunda bile toplumu ajite ettiler arkadaşlar. Canı Allah vermiş. Getirilen kanunu bile çarpıttılar. Nedir kanunun özü? Yakala, kısırlaştır, sahiplendir. Yakala, kısırlaştır, sahiplendir. Hastalıklı, bulaşıcı hastalıklı vesaire benzer tanımlanmış şekilde olanlar var ise onların da veteriner hekimleri nezaretinde ve görüşleri doğrultusunda otanazi uygulaması yapılabilir denildi. Böyle bir çözüm getirdik. Ve bunlarla ilgili barınakların yapılmasını planladık. Belediyelere yük getiriyor ama hazinede o barınakların yapımına ilişkin belediyenin harcadığı paranın %40 oranında da destek verecek, o da kanunda yer aldı. Ya borcun ödenmesine karşı çıkıyorlar ya. Borcun ödenmesi tartışılır mı? Ha denir ki kardeşim bunu bir planlamaya bağlayalım. Bir ödeme planı yapılsın. Öyle bir şey olabilir mi? Bir de çok komik bir şey. Geçen gün Yani bu yeni sisteme göre ana muhalefet partisi diye bir kavram yok. İşte birinci parti, ikinci parti olur. İkinci parti meclisteki partinin Sayın Genel Başkanı şöyle bir şey diyor. Emekli maaşını 17.500 yapsınlar, biz de Sosyal Güvenlik Kurumu borçlarını ödeyelim. Lafa bak. Ya paran varsa öde zaten. Ona mı bağlı? Ya bunu niye hatırlatıyorum? Siyaset vizyonları bu kadar yani. Türkiye AK Parti ile birlikte, sizlerle birlikte büyüdü. Biz de Türkiye büyüyen Türkiye ile birlikte büyüdük. İnşallah ülkemizi 2053'lere taşımanın gayreti içerisinde olmalıyız.